Şekilde ekibiniz var burada.
Denetim var. Evet var. Var. Ben kendim bizzat geldim.
Bir şey kaçırdığınız bir şey yok yani.
Yok, hayır, kaçırdığım bir şey yok.
<laughs> Hayır. Takipteydik.
Evet.
Ne yaptı? Hangi gazetesi?
Yeni
Haftalık mı?
Yeni Gündem Gazetesi haftalık.
Gündem Gazetesi.
Haftalık mı?
Evet.
Evet, haftalık Yeni Gündem Gazetesi.
Bu orada şeylerimizi güzel not alabildiniz mi? Evet.
<laughs> Evet.
Yani büyükşehir bir kere zaten resmen lağım şu anda Mersin önü.
Makinenin arkasındayken daha iyi.
Elden
Yani biz turizmde çok e, yani potansiyel yüksek olmamıza rağmen
Tamam.
Evet.
çok geriyiz. Yani özellikle
İşte bu Narlıkuyu'ya çok şahane bir turizm bölgesi yapacağız. Bunun etüdünü, planlamasını e, başlattık zaten, inşallah takipçisi olacağız Büyükşehir Belediye Başkanı.
bir Uzuncaburcumuz var biliyorsunuz ama orada bir turistler geldiğinde ziyaret edecekleri bir tuvalet bile yok yani.
Tabii. Ama işte önce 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 buralara turizm bölgesini yapacağız ki buradan günübirlik adam oralara gidip gelsin. Yoksa burada bir altyapı olmadan sırf Uzuncaburç'u kimse gelmiyor buraya.
Evet evet.
Düğün değil mi?
Şehir merkezi.
Evet,
Düğün de
Ha,
o, o bölgede
kokuyor.
kış günü yani bak.
kokuyor zaten.
Dolayısıyla A'dan Z'ye elden geçmesi lazım bütün Mersin arkadaşlar.
Kış günü sivrisinek.
Bak bir Mutlu Aydıncık dışında. Oraya gerekeni yaptık. Gitsinler Mutlu'da görsünler ya belediyecilik nasıl yapılıyor.
Evet. Yani Taşucu'nda bile e, çok kısa bir sürede büyük yol alındı.
Mutlu. Tabii.
O çok bariz bir
elli beş milyon yatırım geldi iki buçuk yılda.
İşte bak o taş ucuna bu kardeşimizin emeği.
şey yani.
Makineyi alın gidelim. Dur Rukiye Hanım geliyor.
Evet başkanım. Başkanım buraya da bakarsak.
Şuradan bir çekin ya şunu. Rukiye Hanım'ın makinesi.
Görüyor musun?
Desteğini, duanı bekliyorum inşallah. Duble mutlu olacağız Allah'ın izniyle. Tamam mı? İyi yakaladım. Dolayısıyla bu memleketin yetiştirdiği bir insanız. Sizin kardeşiniz, akrabanız, evladınız.
Hayırlısı olsun. Hayırlı olsun. Başarılar dilerim.
İnşallah biz de makamı terk ettik, hizmetkarlığa talibiz.
İnşallah. İnşallah.
Sizlere hizmetkar olacağız.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bize sahip çıkın Allah'ın izniyle.
İnşallah. İnşallah.
Ee, biz de sizlere hizmet ederiz inşallah, tamam mı?
Başarılar diliyorum. Sağ olun. Sağ olun.
Heh, hadi bakalım.
Yan tarafa da şey yapalım.
Hadi Allah'a emanet olun.
Görüşürüz. Sağ olun.
Hadi görüşürüz.
İyi günler İsmail Bey.
Hadi, hadi.
Hadi kolay gelsin.
Hadi kendine iyi bak.
Ali'cim iyi günler.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Abi kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Kaymakamım ne var ne yok?
Sağ olun, siz nasılsınız abi?
Sağ ol.
Hayırlı işler diliyorum.
Kaymakam seni bekliyoruz oğlum.
Allah'ın izniyle Türkiye'nin en genç büyükşehir belediye başkanı adayı. Gençleri en iyi anlayan, anlayacak, onlara gelecek hazırlayacak bir adam. Kardeşiniz olarak gençlerden özel destek bekliyorum. Tamam mı? Ne iş yapıyorsunuz siz?
Bankacılık.
Maşallah. Hadi bakalım. Başarılar diliyorum. Memleket nere? Maşallah.
Mersin.
Hadi bakalım inşallah. Desteğinizi bekliyoruz, tamam mı? Hadi.
Sağ olun.
Kendinize iyi bakın hadi. Hadi afiyet olsun.
Hayırlı gelsin.
Benim seçim toplantılarına bir katılmadım. Biz toplantıya çağırdığımızda toplantıya katılmanız lazım. Şimdi rahatsız oluyorsunuz, gelemiyorsunuz, bilgi alamıyorsunuz. Bundan dolayı mutlaka toplantılara gelin yani.
Biz de biz, biz de inşallah belediye olarak bir kere sonuna kadar yanınızda olacağız. Yani yapacağımız her çalışmada, her düzenlemede.
Konuşma şeyinde olmuyor. Mesela Odalar Birliği'ne geldiğimizde orada olurum. Birlik yönetim kuruluyum zaten. Talat Bey'le beraber.
Bu şeye geldiğimizde var mıydı bu ticaret odasında bir toplantı yapmıştık?
Buradakinde yok. Buradakinde yok. Buradakinde yok.
Vallahi işte başkan biz de bakan yardımcılığından ayrıldık. Makamı terk ettik, hizmetkarlığa talibiz.
Hayırlısı olsun.
Dolayısıyla burada hiçbir şekilde bir makam beklentimiz, bir mevki beklentimiz, bir kendimize, şahsımıza herhangi bir şeyimiz yoktu. Allah'a şükürler olsun en alt kademeden bakan yardımcılığına kadar bütün görevleri yaptık devlette. Deneyim kazandık, tecrübe kazandık. Dolayısıyla artık devleti tanıyan, Türkiye'yi, dünyayı tanıyan, Mersin'i, Silifke'yi, bölgeyi tanıyan bir insan olarak artık hizmet sırası Mersin'de diyoruz.
İnşallah.
Mersin'e hizmet edelim, enerjimizi, birikimimizi artık Mersinlere kullanalım ve onlara, sizlere hizmetkar olalım e, diye yola çıktık.
Allah kalbinizi gönlünüze göre versin.
Bu süreçte tabii e, ne diyoruz? Büyükşehir çalışacak, Mersin canlanacak. Biz hazırız. Bu bilerek özel dizayn edilmiş bir slogan. Yani burada yeni Büyükşehir yasasıyla artık işte jandarma, emniyet, milli eğitim dışındaki bütün konular şu anda neredeyse Büyükşehir Belediyesi'nin uhdesinde çalışılabilecek, katkı sağlanabilecek, önderlik yapılabilecek vaziyette.
Falan yapalım.
Dolayısıyla inşallah biz e, bu işleri bu işleri en güzel şekilde... Tanıyor musun beni? Duydun mu hiç? Ha, inşallah bir broşür verelim.
Bıraktım başkanım.
Aldın mı?
Buraya bıraktım.
Ha, Mersin Mut memleketinden. Tamam mı? Hadi Allah'a emanet.
Başkanım içeride.
Seni.
Bu bura niye yapılmıyor Silifke?
Nasıl yapılmıyor? Yapılıyor işte. Ulan revize ediyoruz projeyi.
Ya arkadaş bilmiyorum valla.
Kaynağını ayırıyoruz, sen böyle. Ulan yüz senedir bu memleketten siyasetle uğraşanlar bu memlekette bu yollardan utanmadan, sıkılmadan gelip geçmişler.
Lan?
Şimdi biz yapıyoruz ya.
Evet, evet. İnşallah.
Sen yapana hesap soruyorsun kardeşim.
Bekliyoruz.
Yapıyoruz biz şu anda ya.
Yasa yap, yapana hesap sormak mecburiyetinde.
Olmaz.
Bak ben
Yapana teşekkür edeceksin. Cesaretlendireceksin. Moral vereceksin ya.
ben bu yaşıma kadar M H P'den başka hiçbir yere basmam ama bu, bu sefer bak.
Ha.
Anamdan doğduğuma pişman ettiler. Bu sefer ben sizlerleyim dedim. Her zaman sizlerleyim.
Allah razı olsun işte. Harikayız işte bu.
Sizlerleyim. Geçen başkanım da burada zaten. Burada başkanla tartıştım dedim. Belediye başkanına tartıştım.
Tamam.
Başkanlık bu değil dedim. Üç seneden üç seneye burada beklemiyoruz.
Aynen öyle.
Her burada on beş gün olmadı, bir ayda, bir ayda olmadı, bir senede bir sene burada görmüyoruz.
Aynen öyle.
Ve ilçe başkanlarına kadar bu olay gitti.
Bana gelip gelip şeye böyle yapıyorsunuz. Ve ben sizlerden her zaman için ve arkamdaki desteğimle sizlerle.
Aynen, hiç kafanı yorma bak.
Ha? Sizlerden bu şeyleri, hizmetleri bekliyoruz.
Abi ya normalde normal.
Cafer Bey severiz ya. Yardımcı oluruz inşallah.
Hadi bakalım inşallah. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hadi Allah'a emanet olun.
Hayırlı olsun efendim inşallah.
Kolay gelsin. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
İnşallah Mustafa abi.
Makamı terk ettik, hizmetkarlığa talibiz.
İnşallah. Ya mutlaka.
Ha.
İnşallah şu Silifke'yi de bir belirseniz de bizde kim var kim yok.
Belli olacak, belli olacak Allah'ın izniyle. Az kaldı.
Bir <laughs>
Neyse iki ay sonra komşu gezeceğiz işte ya.
Az kaldı.
ya bekleriz abi inşallah. Yani İnşallah Mustafa abi inşallah.
Son son anlara yaklaşıyoruz Allah'ın izniyle. Tamam. Hadi bakalım. Kendine iyi bak, başarılar diliyorum.
Allah hayırlı uğurlu tabii ya.
Kolay gelsin.
Önemli olan.
Ahmet yukarıya şunu gönder, bunu gönder denecek yani.
Ya tabii tabii.
Ha.
Burada olduktan sonra her şey. Oo.